Geçtiğimiz günlerde de e, mecliste bir olay vardı. C H P Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay ile ilgili kararını okuttu. Aynı Bekir Bozdağ'ın Yargıtay kararını okuduğu gibi. Yani bir bir oldu durum. E, tabii bir de e, AK Parti'nin önemli isimlerinden, hani vicdanı derler. Ben ona zaman zaman iyi polis diyorum e, Bülent Arınç'a. E, yaşı ilerledikçe de tabii belki daha da vicdani davranıyor olabilir tabii ki, onu da bilmiyorum. Ha, Arınç'a sordular ya, dediler siz ne düşünüyorsunuz? Bülent Bey de cevap verdi. İsyan etti.
Anayasa Mahkemesi kararının Milli Egemenlik Haftası'na girdiğimiz bu süreçte hüküm kısmının hatırlatmak bakımından okutulmasına karar verdim.
Gülizar Biçer Karaca'nın yaptığı başkan vekilliğini yaptığı meclis başkanımız da AK Partili grup başkan vekili ve diğerleri de hı hı. ne söylerler söylesinler. Divan teşekkülünde eksiklik vardır, olabilir. Bunların hiçbirisi yapılan işlemin sağlığına halel getirmez. Hı.
A K P korsan bildiri dedi, M H P lideri istifa etmelerini istedi. Mecliste C H P'li Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca tarafından okutulan A Y M'nin Can Atalay kararına eski Meclis Başkanı A K P'li Bülent Arınç'tan destek geldi. Arınç, kararın okutulması doğru dedi.
Bekir Bozdağ'ın yaptığı ne kadar doğruysa Gülizar Biçer Karaca'nın yaptığı da o kadar doğrudur.
Anladım.
Bu işi uzatmayın artık.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş ceza verme yolunu tercih etti ama eski Meclis Başkanı Arınç, meclisin açılışının yüz beşinci yılı olan yirmi üç Nisan'ı işaret etti. Cumhurbaşkanı'nın partilerin genel başkanlarının katılacağı özel oturumda Can Atalay'ın koltuğu boş. Arınç, bu iş yirmi üç Nisan'da çözülmeli dedi.
Anladım.
Okunmuştur, iş bitmiştir. Bundan sonra gereği yapılmalıdır. Ben böyle düşünüyorum.
Anladım.
Bu iş yirmi üç Nisan'da bitmeli.
Anladım.
Arınç, A Y M kararının okutulmasının ardından A K P Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta'nın korsan bildiri nitelendirmesine de yanıt verdi.
İç tüzük açıkça ihlal edilmiştir. Oturumun devamında başkanlık makamı ve katip üyelikler boş kalamaz. Katip üye korsan bir bildiri ve eylem üzerine divanı terk etmiş.
Meclis başkanlığı yaptım. Ben bu anayasayı iç tüzüğü ezbere bilirim. Benim gördüğüm kadarıyla meclis başkan vekili her şeye hakimdir. Evet, korsandır. O sizin yakıştırmanız. Korsan değilse siz okusaydınız.
Anayasa Mahkemesi'nin kararının orada okunması sonuca etkili bir durum değildir.
Gülizar Biçer Karaca bu yaptığı işle meclis başkanını bile tarihi ve hukuki bir sorumluluktan kurtarmıştır.
Osman Bey diyor ki Can Atalay bu ülkenin kahramanlarından birisidir.